Tarihimiz parıldar zafer öyküleriyle. Hiçbir kavim duramazdı önümüzde. Lakin şimdi bir millet çok devletiz. Yayımız kopuk, kılıcımız kırık, kavmimiz dağınık. Özünü unutmuş koca bir ulus idik. Bu dizeler ninnilerimizde yankılanırken. Lakin geçmişin kudreti çağırdı bizi. Karanlığın ışığı çağırması gibi. Atalarımızın nicedir unutulmuş haykırışlarını bize hatırlatmak ister gibi. Kudret bir kez ayaklandığında en güçlüler bile biat eder ona. Sözcükler dahi coşar, duyarsız kalamaz asla. Heyecanla gurur aşk eder tacirinden budununa. Bir ulus harekete geçer, yüzleşmek için kaderinin buyruğuyla. Ve birleşmek için yeniden şafağın çağrısıyla. Birleşmek için yeniden en ulu olanın sancağında.